Arkadaşlar, bugün böyle geziniyordum. Böyle bir video yapmıştım ve PP profil fotoğrafı yanlışlıkla böyle okudum. Akımından yapmak istiyorum demiştim. Ve şöyle Perihan sarı, bilmiyorum. Ben de pembe yok demiş. Girelim. <clears throat> Yani 20 videosuna like atacaktım. Bir tane iki tane falan videosuna yorum atacaktım. Ama bunda hiç içerik falan yok. Neyse <clears throat> hemen çekelim. Arkadaşlar tablet olduğundan yani çok şey olmuyor. O yüzden çok özür dilerim. Yakında telefona geçeceğim. Hemen şöyle şey yapalım. Şöyle yapmaya çalışıyorum. Yaptık. Şimdi çıkalım. Geldi mi fotoğraflara bakalım. Lan. Arkadaşlar ben şunları çıkartacağım foto kart olarak. Ve çok güzeller. Baksanıza. Neyse. Gelmiş. Çıkalım buradan. Nerede biz? Ha, burada. Bekliyoruz. Dur kalemi alayım ben. Geçer. Dur piline bakalım bir şunu. Bekleyin lütfen. Şey yapmaya çalışıyorum. Konuşmaya falan çalışıyorum. Ama burada olmaz. Galerime geri dön. Evet arkadaşlar geçtim. Şimdi bu artıya basıyoruz. Girmiyordum. Ha arkadaşlar bu benim komşumun şeyi. Neyi desem. Çocukları komşumuzun yani annesi telefonlarını ona veriyor. Ve oğlum niye çiziyor bu? Heh. Bakalım. Eline bakmak zorundayım. Bakıyoruz. Yok gibi görünüyor. Ne demişti? Pembe demiş.
Evet arkadaşlar, bu şeyimize arkadaşımızda pembe yok ve bu doğru. Hemen şöyle. Ay. Pembe yapıyorum buna. Geçtin. Perihan sarı. Neyse. Geçti işte. Hadi görüşürüz.